Adamlar tanrılarına TikTok dansı yaptırmışlar. Ayağının altına da ok saplanmış. Danimarka'yı sevmiyorsan hoşça kal. Estir git. Bunlar nöbet geçiriyor herhalde. Oğlum sen nasıl bir adamsın? Aarhus şehrinin olmazsa olmazı AROS Sanat Müzesi'ni gezeceğiz. Kuzey Avrupa'nın en büyük müzelerinden biri ve Kopenhag dışında kalan müzelerin en eskisi. Şimdi içeri girince fiyat bilgisini vereceğiz. Her zamanki gibi merak edilen konulardan. Bazen arkadaşlar gerek Türk gerek yabancı merak ediyorlar giriş ücretine değer mi diye. Gördükten sonra değerlendirmeyi yaparsınız. Güncel fiyat bilgilerini köşeye koydum. Bu arada yılın belli dönemleri müzedeki temalar değişiyor. Ama kalıcı olan birkaç bölüm var, onlar hep aynı. Şimdi gördükçe bahsedeceğim. En alt kattan başlıyoruz. Şimdi bu kısım karanlık bölüm. Böyle duyularınızla oyun oynuyorlar. Yerleştirme sanatı kısmı desem doğru olur herhalde. Burayı da durdurup okumak isteyen olursa girişte bir cama dikkat edin diyor. Kameraya yansıyor mu emin değilim ama burada tuhaf bir illüzyon var. Bütün çevrende bir piyano tuşlarına basılıyormuş gibi. Ayrıca ses de sadece görüntü değil, ses de üç boyutlu her taraftan geliyormuş gibi hissediliyor. Çalan kişi heyecanlandı. Bir Fazıl Say değilsin. Girişte yazan yazıya göre şu anki girdiğimiz yer bir gay barı tasvir ediyor. Vermeye çalıştıkları mesaj hani siz çok geç geldiniz, partiyi kaçırdınız anlamındaymış. Etrafa da böyle Danimarka menşeli içecekler koymuşlar. Gerçek içecekler bu arada. İçi boş tabii. Galiba ben buraya adım atınca müzik başladı.
No will, yellow streams of pain, strike a pose to pay the bill, showered golden by the rain.
Place with some side effect could have been the perfect sense
Burada benim hayal gücümü aşan yaşanmışlıklar olmuş diye tahmin ediyorum.
ordinary dream.
Buraya da hayal gördüren psycho bir oda yapmışlar. Buradaki obje Japonya'daki bir üniversiteye bağlıymış. Uzayda her bir yıldız öldüğünde ışık ya renk değiştiriyormuş ya da yanıp sönüyormuş. Burası da aslında bir boşluk. Buraya ışıklarla üç tane duvar yaratmışlar. Kamerada öyle görünüyor mu bilmiyorum ama gerçekten bir duvar varmış gibi. Şu anda ilk duvarın içinden geçiyorum. Yersen. Bu kısım biraz ortaya karışık. Kendimize göre en az ilgi çekenden en çok ilgi çekene doğru gidiyoruz. Tüylerden bir mağara yapılmış. Biraz kokuyor da. Burada resmen telefonunuzun ya da bilgisayarınızın renk skalasını ölçebilirsiniz yani. Bayağı da yüksek bu arada. En sona bu Çinli sanatçının yaptığı Digital Descending adını verdiği yeri bıraktık. Biraz aykırı diyorlardı. Biz yumuşak kısımdan başlayalım dedik. Kafayı başta bulandırmadan. Gözü kararttım. Bana çarpık algılar yaşatın.
Oğlum sen nasıl bir adamsın? Bu arada videoyu hızlandırmadım. Bu ne lan, hızlı okuma şampiyonu gibi. Bunlar tanrılarıymış. Adamlar tanrılarına TikTok dansı yaptırmışlar. İşte bu kısımlar daha böyle algıları çarpıtan psikedelik kısımlar. Kimisi de oturmuş dikkatle izliyor. Bol şans. Şimdi sanatçı burada din geleneğiyle beyin bilimini birleştirerek bir şeyler çıkarmış. Bu avatarı da kendinden yola çıkarak yapmış, kendini baz almış. Cinsiyetsiz, özgür ve dertten tasadan uzak biri olarak algılamış, düşünmüş. Ama öte yandan da rahatsız edici beyin deneylerine tabi tutmuş. Öldürüp öldürüp diriltmiş. Budizm'den falan birkaç esinlenme yapmış. Dediğim gibi adam hayal dünyasını zorlamış yani. Adam sanat için soyunmuş diyebilir miyiz? <clears throat> Neyse. Bazılarının içi kararabilir, geçiyorum. Yalnız bu nereye dönsen oraya ok gösteriyor. Gamerlar şimdi bana kızacak.
Burada enteresan şeyler var. Çalışma, müzik videosu, bilim kurgu, eğitim, tekno müzik, TikTok dansları ve ortaçağ işkencelerini ele almış ve yarattığı avatar cehennemin bazı senaryolarında yaşıyormuş. İnsanın yaşadığı ızdırap, günah ve cezaların bilim ve din ışığında yansıtmaya çalışmış. Yandaki açıklamaya da şu soruları yazmış. Diyor ki din neden var? Eğer Tanrı insanları kendi planına göre yarattıysa günah bizim yaratılışımızda bulunan doğal bir şey değil mi? Eğer öyleyse cehenneme gitmek insanların alın yazısı değil mi? Gibi şeyler sormuş. Tam din kültürü öğretmenlerine sormalık şeyler değil mi? Bu arada cidden cevaplarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Buradan ilginç şeylerin çıkacağına eminim. Şimdi içiniz karardıysa biraz daha renkli bir yere geldik. Bunun hakkında pek bir açıklama yok. Sessiz bir alan olduğu yazıyor. Artık çıksam iyi olacak buradan. Lan. Anlaşıldığı üzere Çinli sanatçıların etkisi var bu ara Aarhus'ta. Bunlar nöbet geçiriyor herhalde. Ağacın komple herbaryumunu yapmışlar. Kökleri de dahil. Bunu bir ahşabı boyayarak yapmışlar. Harbi ince çalışmış yani hiç belli olmuyor.
Bunlar basit ama benim bayağı ilgimi çekti. Çeşitli ülkelerden, çeşitli şehirlerden buldukları evsizlerin kağıtlarını çerçeveleyip buraya asmışlar. Türkiye'den yok. Daha çok böyle Amerika, Fransa, özellikle Macaristan'dan çok var. Aarhus'tan da bir tane bulmuşlar ama bu biraz zorlama bence. Ben hiç görmedim. Ayrıca arkadaşlarımın bana söylediğine göre Danimarka'da dilenmek illegalmiş. Çünkü öyle bir sistem var ki devlet senin evsiz olmana olanak vermiyor. Yani evsiz olmak bir seçim. Böyle bir değişik koleksiyon olmuş bu da. Evsiziz ve bebek bekliyoruz diyor. New York'tan. Bunu sanatçısı Fucked Up Couple diye isimlendirmiş. Biz onu babalara gelen çift diye çevirelim. Buram buram samimiyet koksun. Ayağının altına da ok saplanmış. Detayı gördünüz mü? Danimarka'yı sevmiyorsan hoşça kal, estir git, evine dön yazmışlar. Deminden beri burada ne yazıyor okuyamadım, kör olacağım. Bu çocuk AROS Müzesi'nin daimi sakini. Detayını yakından göstereyim. Üst katlara çıktıkça şehir manzarasını da görebiliyorsun. Müze şehirdeki en büyük binalardan biri. Burası da o meşhur müzenin simgesi olan gökkuşağı kısmı. Şehri üç yüz altmış derece görebiliyorsun buradan. Gözlerimizi artık normal hayata adapte edelim.